Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün yine slime videosu çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine tabii ki slime videosu çekeceğiz. Bu sefer kinetik kumlu slime yapacağım. Arkadaşlar her videoda
Arkadaşlar yeni malzememiz bakın kinetik kum.
kinetik kum aldık bu sefer.
Bakayım.
Bununla deneyeceğiz.
Aa, çok rahat.
İçinde bir tane şekil de koymuşlar.
Yakup ya Yakup ağlar ya Cesur ağlar. Bu sefer ikisinin slime'ını da aynı renklerden aldım.
Ben ilk mavi dökeceğim. Benimki iğrenç.
İkisine mavi ve yeşil aldım. Boraksımız da var.
Neyse ben yeşil yapacağım.
Sıvı boraksımız.
Eski borakslarımız kullandığımız.
Evet, kalmış diğer videodan.
Arkadaşlar yine hepsini boşaltacağım.
Boşaltırsan bak slime'ın hep pütür pütür olur.
Aa, bu beni.
Ciğer gibi olmuştu.
<laughs> Düştü benim.
Hep birlikte kullanacaksınız. Önemli olan slime'ını güzel yapmak. Arkadaşlar siz kimi seçiyorsunuz? Yakup'u mu seçiyorsunuz? Bak Yakup, bu da Cesur.
Evet arkadaşlar.
Cesur'u mu seçiyorsunuz?
Arkadaşlar en güzel rengi ben yapıyorum.
O zaman başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Hadi bakalım Cesur. Kimin slime'ı güzel olacak?
İlk Yakup döksün önce.
Hadi beraber başlayın.
Hayır, ilk Yakup döksün önce. Kaşımı çıkarttım içine.
Yakup yere dökme, tamam mı Yakup? Hadi sık bakalım. Oo, mavi rengi de harika görünüyor. Yakup maviyi çok seviyorsun sen abin gibi. Abin de çok seviyor.
Hayır ben yeşili artık seviyorum.
Yo, ben yeşili daha çok seviyorum.
Yeşili mi seviyorsun?
Ben de artık yeşil seviyorum.
Aa! Aa! Yine içeri girdi.
Ya hep videomuzda böyle oluyor ya, yeter ya.
Git bence bez getir, kardeşin ellerini silsin. Her videoda Yakup sen böyle yapıyorsun.
Hiç elime dökemedi.
Tamam. Diğerine geç bakayım.
Elime dökemedi gel.
Hadi diğer slime'ını kullan.
Elime dökemedi.
Tamam. Arkadaşlar ilk hangisini döküyorum yorumlara yazın.
Sen de yeşili dök bence.
Mavi döktüm.
Yakup yeşili döktü. Sen de...
Ben yeşil dökmedim, mavi döktüm.
Hadi hadi Yakup, neyi bekliyorsun? Bakalım slime'ınız nasıl olacak?
Anne, bir de kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmasınlar.
Evet bak, like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar
Yorumlara açık bir de videolarımız. Güzel yorumlarınızı da bekliyoruz.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz bir tane videoda kafana kadar çıkıyordu.
Hadi aç, hadi aç.
Nasıl da çıktı?
Ben kararımı veriyorum mavi.
Hadi sen de başla bir an önce, bak ben yaparım senin slime'ını yoksa.
Nereden?
Hadi hadi. Yakup hadi sık.
<laughs>
Birbirlerini bekliyorlar, görüyor musunuz siz onları?
Dabla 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 dabla. Dabla dabla.
Hangi renk olacak acaba Yakup, bakalım. Hadi Cesur.
İnşallah sarı olur.
Yakup bekliyorum, rengi nasıl olacak o yüzden.
Anne bak buraya su dökülmüş.
Söyleme.
Slime bozulabilir.
Diğer malzemelerinizi de daha katacaksınız siz ama biliyor musunuz?
Ne? Çıksana.
Döktüm. Haydi bismillah.
Evet, Cesur da sonunda döktü.
Aa benimki açık anne.
Aynı renk, aynı açık diye bir şey yok. İkisi aynı tondaydı.
Benim slime'ımı oraya koyma Yakup'un yanına.
Hadi bakalım nasıl olacak. Yakup hepsini sıktın mı?
Ya ben niye her gün kapağı kırıyorum?
Sen çünkü nasıl aldığını bilmiyorsun. Hadi sıkın, içindekiler bitsin.
Bana peçete lazım. Kapak. Yakup'unki mavi olacak.
Yakup sen bir karıştır bakalım.
Aa!
Yeşil oldu.
Aa, çok güzel.
O iyi ki ben de ilk mavi dökmüşüm.
Su yeşili gibi oldu.
Arkadaşlar ben de renk.
Koyu bir yeşil oldu. Sen de dök bakalım Cesur. Yakup sen diğer malzemelerine geçebilirsin bence.
Anne benimki daha şey oldu yeşil.
Sen diğer malzemelerini katabilirsin Yakup.
Duş jeli. Arkadaşlar yine bunun kapağını açmayı biliyorum.
Hadi bakayım.
Allah'ım ya.
Açıldı mı? Azıcık dök. Bak o renkli olduğu için, pembe renk olduğu için slime'ın dönebilir.
Anne peçete ver.
Bakayım ne kadar kattın? Çok az kattın. Biraz daha katabilirsin Yakup.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Biraz daha kat.
Tamam gel geldim.
Tamam. Aferin sana. Hadi diğerlerine geç.
Arkadaşlar bir tane videoda Boraks'ını bitirmişti, slime'ı berbat olmuştu.
Çok dökmüştü boraks. Diğerlerine de geç Yakup.
Arkadaşlar ben şöyle döktüm.
Sen bak döktün Yakup, gördün mü?
Yakup ya.
Yakup yavaş yavaş karıştır.
Benimki daha güzel oldu.
Yakup sıvı sabun da dök.
Hayır, daha güzel.
Aa benimki daha güzel yeşil oldu.
İkinizin farklı oldu, gördün mü?
Farklı oldu Yakup'unki zümrüt, benimki yeşil.
Evet. Yakup sen biraz şey de dök, sıvı sabun, bak yeşil renk ya, senin slime'ına uyuyor rengi.
Oha, hepsini sıkacağım.
Sık bakalım.
Anne normal bir kaşık getirip geliyorum.
Sıkamadın mı Yakup?
Getirdim.
Bakalım siz kimin slime'ı güzel olacak. Bence senin kremin yeterli. Bayağı döktün sen. O kaşık kremin içinde kalsın. Yakup da kullansın diye. Yakup yavaş yavaş.
Yakup benimkine fışlatıyorsun.
Yakup yavaş yavaş Yakup.
Şimdi tıraş
Karıştırın çocuklar. İkinizin rengi farklı oldu, tonları biliyor musunuz?
Ya bunun içinde hep kremin şeyleri kaldı.
Yakup sen duş jeliyle sıvı sabun katmıştın değil mi?
Ha, bir şey.
Kremini de kat bakayım.
Anne bana şey versene. Adı neydi o? Yeni malzeme.
Bu kadar yeterli.
Hangisi? Ne kadar koydun?
Müşteri.
Elinle yap Yakup, elinle çıkar, kaşığı koyma içine.
Aa, adı ne diyor bilmiyorum.
Dur ben alayım. Yakup koyamadı arkadaşlar.
Bizim yeni malzeme.
Yakup çok az aldın sen, biliyor musun? Kremini şu kadar yeterli.
Anne bana da azıcık krem koy.
Senin yeter, sen çok koydun.
Ama azıcık.
Hayır hayır, kremler yeter. Cesur şey mi koyuyorsun sen? Kinetik kum mu koyuyorsun? Yakup biraz böyle pudralayalım da güzel koksun.
Ben de oradan ya
Pudra güzel kokturuyor, güzel. <laughs> Şöyle.
ya.
Yavaş yavaş karıştır, dökülür.
Arkadaşlar annem bize diyor diye ama arkadaşlar iğrenç oldu slime'ımız diyordu.
Ne kadar koydun kinetik kum? Kapatma kapağını, Yakup da dökecek.
Minnacık 3 şeker.
Yakup sana kinetik kum koyacağım biraz. Bakın
Bana koyma anne benim.
Abi içinde şekil var.
arkadaşlar. Evet, şekilli.
Anne ver.
Dökülür dökülür. Şimdi şekli ellemeyin siz. Kinetik kum da biraz kattık. Yavaş yavaş karıştırın.
Tamam yeter.
Bakalım nasıl olacak. Yakup sen ne katacaksın? Tıraş köpüğüne mi geçtin?
Seslerim ki.
Evet, kum olduğu için içinde. Tıraş köpüğünüzü sıkın. Cesur sen onu daha kullanmamış mıydın? Ağzına sokma, ağzına sokma sabun. Kinet şeyini kat Yakup. Aa, yavaş, etrafa fışkırtma.
Yakup çok az.
Sık bakalım. Sık bakalım.
Ya rengi değişti.
Sık iyice. Yakup yeterli.
Yeter ya senin.
<laughs> Yeter yeter. Bakalım Yakup yavaş yavaş karıştır.
İçinde yok. Anne yok.
Yerimde gelmedi.
Var var, az var. Yavaş yavaş karıştır.
Desur bak rengine.
Cesur senin şansına kalmadı sanki ya.
Ya of ya.
<laughs> Bakayım bir ben. Arkadaşlar maalesef tıraş köpüğümüz bitti.
Minnacık oldu. Anne bir koy azıcık. Gelir belki.
Gelmiyor gelmiyor. Yakup çok dökmüş. Yakup ne yapıyorsun? Çok az geldi. O da Cesur kullandı. Hadi güzelce karıştırın. Bir şey olmaz. Boraksını katınca belli olur zaten tutup tutmayacağı. Çok az geldi ama Cesur'a tıraş köpüğü.
Yakup ben bir daha senin en sevdiğin renkleri harcayacağım.
Yakup'unki iyi oldu. Hadi bakalım güzel olsun slime'ınız.
Benimki
Ben bundan
Sıvı
güzel oldu
katacağım.
sabun kattın mı sen?
Desur'unki de.
Kattım.
Kat bakayım sıvı sabununu.
Anne şey niye yok? Krem.
Ne kremi?
El kremi.
El kremi sıktın ya Yakup, şöyle slime'ını getir biraz. İyice sık bakayım. Sık iyice bakayım.
Ya anne ya benimki küçücük.
Biraz
Küçücük değil, çok güzel oldu.
Oo Yakup'unki.
Çok güzel. Yakup sen onu döktün, onu dökme. Yakup onu dökme. Onu dökme bak, slime'ının rengi çok güzel oldu. Bence hiç denememelisin.
Ha.
Hiç denememelisin. Onu masaya bırak, masaya bırak onu.
şu kadar.
Yakup yeter yeter.
Yakup bak benim hala şeyim var.
Hadi karıştırın bakayım. Borakslarınıza niye geçmediniz daha siz? Borakslarınızı bence katın içine. Nasıl olacak?
Bu sesleri artık sevmiyorum.
Ben boraksını dökeceğim.
İçinde kum olduğu için ses çıkıyor biliyor musunuz? Hadi borakslarınızı çok katmayın bu sefer. Dikkatli bir şekilde.
1, 2, 3.
Yeter bence.
Arkadaşlar azaltıyor, bana veriyor.
Hadi hadi Yakup. Sık bakayım, çok sıkma, çok az sık, tamam mı?
Onun gibi çakal gibi.
Cesur'unki tutuyor bakalım. Cesur bence yeterli. Yakup sen biraz daha sık, çok az sıktın.
Evet.
Sık bakayım boraksını. Tamam, karıştır şimdi. Karıştırın güzelce, karıştırın karıştırın.
Ben bir daha da boraks dökmeyeceğim. Anne al boraksları. Ama Yakup'unkini istiyorsan sen dök, bak tutmuyor.
Aa, tıkır tıkır sesler çıkmıyor.
Cesur bakayım seninkinin kıvamına.
Anne bu.
Bakayım seninkinin kıvamına. Hadi göster bakalım. Şimdi daha olmadı. İyice karıştır ki tutsun. Yakup seninkine bakalım.
Anne bana azıcık dök.
Bakayım seninkine. Ben en iyisi size yardım edeyim. Şöyle toparlayalım slime'ımızı.
Arkadaşlar tıkır tıkır sesler gelmiyor.
Evet. Oo Cesur seninki de güzel olmuş.
Arkadaşlar.
Yap bakalım.
Arkadaşlar anne benimkini tut bir gel ya anne.
Önce Yakup'unkiyle oyna.
Tamam bekle.
Bu da Cesur'un arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Cesur şimdi sese odaklan.
Çek anne.
Şimdi bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar kocaman oluyor.
Kocaman bir tane paraşüt bekliyoruz senden. Hadi bakalım patlamasın. At bakalım. Aa, patladı maalesef. Hadi toparla hemen. Toparla.
Arkadaşlar çıtlatma sesini.
Buradaki de Yakup'taki de Cesur'un. Görüyor musunuz sesleri arkadaşlar? Slime'ı elleyeyim bir. Ben slime'ınızı elleyeyim.
Yakup slime'larımızı değiştirmek istiyorsan.
Oo. Bak. Yakup sese bak. Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar böyle böyle yapıyorsunuz.
Şöyle bir de çekelim. Şöyle açalım açalım açalım. Akışkanlığına bir bakalım. Çok güzel olmuş Yakup. Baksana açıldıkça açılıyor.
Kıvamı da gözüküyor.
Cesur ikinize tam puan veriyorum. Gördün mü?
Anne gel anne. Ya, Yakup benimkini kavanoza koy anne çek.
Şöyle. Aç bakalım.
Oo!
Evet aç bakalım nasıl olacak.
Cesur!
Tamam çek anne sen de.
Cesur bak çıtlatma sesini ne kadar yapıyor.
Birlikte mi yapalım Cesur?
Evet.
Bekle.
Şimdi sen tek yap bakalım.
Şöyle kıvamını göster.
Aç bakalım, at hadi.
Tamam.
Bakalım Cesur nasıl yapacak?
Anne Yakup yapmasın yoksa slime'lar karışacak.
Yakup sen ne yapıyorsun? Yakup da yapıyor. At bakalım. Şimdi atabilirsin Cesur. Açarak at. At Cesur, o kadar bekleme. Bak bak harika. Patlatma sakın. Aa, niye patlattın gördünüz mü?
Cesur!
Bak patlamadı hala.
Cesur! Cesur! Çıtlatma sesini de öyle
Çok güzel olmuş.
Sesi gel sesi.
oldu. Cesur!
Nasıl sen benim elimdekine bak. Bak.
Yakup değiştirelim o zaman.
Oo, bundan daha çok ses geliyor Cesur.
Yakup değiştirelim.
Hayır.
Şimdi ikiniz birlikte yan yana geçin bakalım, açın kimin slime'ı daha güzel.
Yakup ilk seninkinden başlayalım.
Hadi bakalım kaldırın kiminki daha güzel ve akışkan.
Yakup'unki.
Oo Yakup senin ne kadar akışkan olmuş. Cesur senin bir tık daha boraksın az olacaktı ama sana tıraş köpüğü kalmamasına rağmen baksana. Slime'ın müthiş olmuş ve paraşüt de oldu arkadaşlar. Bu renk Yakup'undu, bu renk Cesur'undu. Cesur şu ana kadar Yakup'unkiyle oynuyordu. Harika, bak hala da patlamamış. Bence güzel olmuş. Ben biraz daha diyordum az olsun ama gerek yokmuş.
Arkadaşlar.
Yakup istiyorsan değiştirelim çünkü benimki çok çıtlatılıyor değil mi anne? Anne kiminkine bak.
Evet, çok güzel oluyor.
Dürüst ol.
Gel gel.
Bak böyle ikimizinki falan deme.
Şimdi bence ben paraşüt yapayım. Cesur gel sen beni çek bakayım.
Tamam anne dürüst ol. İkimizinki demek yok. Kimin slime'ı daha güzel? Dürüst ol. İkimizinki demek yok.
Sıvılık olarak Yakup'unki bir tık daha sıvı. Yakup'a 10 veriyorsam sana 9 puan. Bir puan tek kırıyorum. O da sana tıraş köpüğü de kalmadı ya.
Olur. Olur.
Seninki de yine çok güzel olmuş. Bak dürüst olarak söylüyorum.
Olur.
Şimdi gel bakayım, ben paraşüt ikinizinkiyle yapacağım. Arkadaşlar da puan versin.
En güzeli benimki.
Oo bak harika oldu seninki. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar güzel.
Başla.
Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle yapayım bakayım Cesur seninki nasıl olmuş. Yavaş yavaş açıyorum. Akışkanlığını göster arkadaşlara. Bakın arkadaşlar seninki de harika olmuş. Küçük yaptım, dur tekrar. Küçük paraşüt yaptım. Bakın çok güzel oldu. Yakup patlatma bak, hala da sönmüyor bak. Şöyle dokunuyorum Cesur, gördün mü?
Bak böyle.
Aha, slime'ına dokunuyorum. Yakup hala da patlamadı. <laughs> Yakup'un eline yapıştı, gördün mü? Şimdi Yakup'unkini test edeceğim. Evet arkadaşlar, bu da Yakup'unki. Aa, dur alamadım. Yakup'unki çok sıvı.
Arkadaşlar Yakup'unki akışkan olduğu için iğrenç olmuş.
Evet. Yo, çok güzel olmuş. Şimdi Yakup'unkinde sıra.
Kocaman olacak arkadaşlar bakın.
Bak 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 bak, kaldırıyorum kaldırıyorum. Oo, Yakup patlatma. Cesur hemen patlattın. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Çok güzeldi. <laughs> Yakup niye üzgünsün? Evet, şimdi tekrar bir tane yapıp videomuzu bence paraşütümüzle kapatalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ya yapma.
Bak patlamıyor. Aa, patladı sonunda. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.
Yakup senin su gibi akıp gidiyor.
Bye bye.